Hasan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yaş kaç?
Yaş kırk.
Değişime hazır mısın?
Hazırım.
Gidiyoruz o zaman abi. Başlıyoruz.
Uçur beni Ali. Başla.
Evet Hasan abi, nasıl buldun?
Güzel oldu. Eline sağlık.
Var mı problem?
Teşekkür ederim. Yok abi.
Beğenmediğin falan bir şey var mı abi?
Yok, teşekkürler. Eline sağlık.
Güle güle kullan abi, görüşürüz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.